Günaydın. Bugün Japonya'da son gün. Yarın sabah erken saatlerde Türkiye uçağım var. Dolayısıyla bugün son kez Japonya'yı, Tokyo'yu göreceğiz. Bugün çeşitli planlarım var. Daha önce Tokyo'da göremediğim bazı yerler olmuştu. Bunlardan birincisi Ueno adlı park. Bunun içerisinde güzel bir gölet var. İyi manzaraları var. Ardından hediyelik alışverişi için bugün çok ideal. Birkaç yere uğrayacağım. Akşama doğru bir yerden şehri tepeden göreceğiz ama neresi olduğu henüz belli değil. Çok fazla bina var bu şekilde. Akşamsa teamlab adlı bir müze var. Fütüristik bir müze. Özgürlük heykelinin yakınlarında. Çok güzel görüntüler çıkıyor orada da. Sonra da yavaş yavaş günü sonlandırırız. Haydi başlayalım. Evet, çok güzel bir şey oldu. Shibuya Sky tam Shibuya'nın ortasında, yukarıdan aşağının çok güzel görülebileceği, asansörleri vesaire olsun her şeyle süper bir yerde. Ancak bir baktım bilet yok. İnternetten alınıyor zaten. Demişler ki internette yoksa burada da yoktur falan. Dedim bir gideyim bakalım, görürüz ne var ne yok. Kapıda yazmışlar zaten bugünün bütün biletleri bitti vesaire. Hadi dedim yukarı çıkıp şeyi sorayım. Hiç kimsenin iptal etme şansı olur mu? Ve 2-3 tane yer çıktı. Bir tanesi de en güzel saatte 6:20 geçe, tam böyle güneş batarken 10 numara oldu. Biletimi aldım ve şimdi Ueno'ya doğru gidiyorum. Güne süper başladık.
Ueno, Tokyo'nun en büyük ve en eski parklarından bir tanesi.
Evet, gölet burası ama bakıma ihtiyacı var. Dev balıklar var. Gölet manzarasının ardından şimdi geldiğim yere geri dönüyorum. Çünkü orada şenlik vardı. Bira şenliği, bira festivali. Turistlere de giriş ücretsizmiş. Esas biradan ziyade yemek yemek istiyor canım. Hello.
Gezmeye mi geldin abi?
Evet, 2 haftadır buradayım. Yarın dönüyorum. Sen neler yapıyorsun? Tokyo'da mı yaşıyorsun?
Aynen abi, burada öğrenciyim, bir de çalışıyoruz boş günlerimiz.
Güzel. Ne okuyorsun?
Bilgisayar, IT.
İsim neydi?
Behzat, Behzatçı, Ankara.
<laughs> Süper.
<laughs>
Keyifler yerinde mi Japonya'da?
Yerinde ama Japonlar pek iyi değil. 50-50. Yarısını sevmiyorum, yarısını seviyorum.
Bazıları gıcık mı?
Aynen. Türkiye'yi çok seviyorum. İstanbul'a gitmek istiyorum.
Orada da yaşadın.
Aynen, 4 sene.
Ne yaptın orada?
Yani her şey yaptık ya. Çok restoran çalıştım. Yani kebap işinde çalıştık. Bir de kuryelik yaptık. Şu an ekonomi biraz kötü olduğu için gitmiyoruz.
Planın ne peki burada okulu bitirip?
Okulu bitirdikten sonra İngilizce çok güzel öğrenip Kaliforniya'ya gitmek.
Öyle mi? Vay.
Aynen.
Los Angeles falan.
Los Angeles aynen. İbrahim abi.
Senin isim neydi abi?
İbrahim abi.
Sen ne zamandır buradasın?
10 sene oldu ya.
10 sene. Memnun musun burada hayattan?
Hayat güzel ya. Güvenli. Burada rüşvet yok.
Ha.
Her şey kanuni. Yani İstanbul'da, Türkiye'de çok rüşvet var ya.
Kurallı.
Burada rüşvet yok.
Kağıtta ne yazıyorsa o.
Aynen. Bir de burada birini döversen hapse atarlar.
Öyle mi?
İstanbul gibi değil. Sokakta atışma çatışma yok.
Biri laf attı diyelim bana kulüpte. Ne yapıyorsun lan dedi mesela. Ben de bir tane çaktım.
Direkt hapis.
<laughs> Öyle mi?
Bir de sınır dışı derler. Ama çok büyük ceza parası var. Yani burada rüşvet olmayınca herkes korkuyor. Herkes kurallardan korkuyor. Bunun yüzden herkes uyumak zorunda. Bizim için kötü, biz alışkan değiliz. Bizim için her şey serbest ya.
Doğru.
Burada ben dövüşemedim. Ben Türkiye'de çok dövüştük ya.
Senin burada devam mı abi?
Ya böyle devam ya. Buradan evliyiz.
Çocuk var mı? Allah bağışlasın.
Bir tane.
Çok sağ olun valla, memnun oldum. Her şey için teşekkür ettim.
Eyvallah abi, görüşürüz.
Instagram var zaten. Hadi çok sağ olun. Görüşürüz.
Eyvallah abi, görüşürüz. Kendine iyi bak.
Bye bye.
İstanbul'a selamlar.
Güzel bir sohbetin ardından şimdi şenlik alanından ayrıldım. Sağ olsunlar bira ve patates de ikram ettiler oradayken. Şimdi Akihabara'ya gidiyorum. Akihabara buradan 2 durak mesafede. Oradan hediyelikleri 1-2 saat içinde umarım almayı planlıyorum. Buradan bir hediyelik bakalım şimdi.
Hediyelikler tamam. Don Quixote gibi bir yerde, daha sakin bir yerde yine benzer kalitede ürünler daha uygun fiyatlarla böyle topladım. Tax free de olacak burada yine. Yarım saatte hallettim, iyi oldu.
Evet, akşam oldu. Hediye işi büyük oranda bitti. 1,5 saat sonra Shibuya Sky'a çıkacağım. Akihabara'ya son bakış. Shibuya Sky'a geldik. Bayağı yukarıdayız aslında şu an bile. Scramble'ı görüyoruz şu an. Thank you. Scramble artık minicik kaldı.
Bir şeyler içmek isteyenler için burada bir bar var. Havalı bir yer. Buralarda yatış alanları da var. Süper yapmışlar. Bence çok güzel iki manzara var. Birincisi Scramble Square, diğeri de Tokyo Kulesi. Şimdi teamlab'e gidiyorum. Ayarladığım saatten biraz geciktim ama sorun olmayacağını umuyorum. İşte burası.
teamlab 2018 yılında açılan fütüristik bir müze.
意識し、体とアートは一体となる。 In this museum, you will walk barefoot as you experience the artworks with your entire body. Your feet will get wet in some spaces. Please take off your socks and tights in the locker area.
Ayakkabıları çıkardık. Suya doğru gidiyoruz. Oo, bayağı çorabı çıkarmalı şu an. Vallahi iyi geldi ya böyle bir gün üzerine. Şu an yastıkların üzerinden yürüyoruz. Yine karanlıklar içinde devam. Başka bir yere geliyoruz. Gökyüzü. Çok acayip. <laughs> Yerde ayna gibi. Şöyle. Buradan da led ışıklar. Bu da yukarısı. Yorucu bir günün ardından burada ayaklarını uzatıp çevreyi izlemek bayağı keyifli. Yerden yansıma çok güzel.
Bir sonraki yere doğru gidiyoruz. Burada dizimize kadar ıslanabilirmişiz, uyarı yaptılar. Şöyle suya giriyoruz. Vay. Şu an baldırıma kadar geldi, kalfıma kadar. Telefon düşerse geçmiş olsun. Oha, yerdekiler balık şeyiymiş, şu an fark ettim. Güzel. Böyle bir yer burası da. Vallahi burası müthiş dinlendirici oluyor ya. İyi ki günün sonunda gelmişim. Beyin yormadan. Sular böyle akıyor işte. Sudan çıkıyoruz. Havluda veriyorlar. Bakalım sırada ne var? Toplar var. Pilates topu gibi. Allah, kafayı yedim. Bu şekilde geziyoruz. Next artwork, hadi bakalım. Burası cidden son gün için süper oldu ya. Tam beyni kapatıp boş boş gezmelik. Burası tamamen sinevizyon. Burada da hafiften odaklanınca bir dönme hissi yaratıyor. Başın dönüyor sanki. Kameradan da bayağı anlaşılıyor bu. Şu şekil. Böyle yatınca daha iyi her şey. Devam etme vakti. Sırada bahçe var. Şimdi terlik giydik. Garden'da böyle bir yer. Şimdi de bir çiçek bahçesine daha geldik. Giriyoruz bahçeye. Çiçekler yükseliyor biz girerken. Ya ne tuhaf ya. Dolaşıyoruz çiçeklerin arasında. Eğilip kalkmalı. Evet, enteresan bir gezi oldu. Farklı farklı galerilerde gezdik. Artık son gece karnım bayağı acıktı. Sabah yediğim kebaptan sonra hiçbir şey yemedim. Bulabilirsem güzel bir yakiniku'ya gitmeyi düşünüyorum son kez. Sabah 10.30'da uçak. 7 gibi falan otelden çıkmam gerekiyor. Yeniden geldik.
Kobe eti hiç yememiştim geldiğimden beri. İlk kez yiyeceğim. Hello.
Hello, hello, Turkey, very good country.
<laughs> Hello.
Nice to meet you.
<laughs> Nice to meet you. Güzel bir menü aldım. Biraz da pahalı oldu ama 4500 yen, 30 dolar civarı. Bir sürü Kobe eti gelecek. Bu biraz daha doymak için değil, tadım için ve tam gününde yerinde güzel oldu. Mekanda önlük de geldi. Örtelim ki güzel pişirelim diye.
Yeah.
Güzel oldu.
Enjoy Kobe grilled meat. Enjoy.
I hope <laughs> everything seems good.
Enjoy, sir. Enjoy. Yeah, I think also very good meat, no problem.
Thank you very much.
Enjoy your food.
Thank you.
Thank you. This is cow fat, light oil.
Bu da ızgarayı temizlemek için bir şey. Etler de geldi. So this is Kobe.
Yeah, this all Kobe.
This is also.
Yeah, big size rice.
Ve süper pilavımız.
This one you can use wasabi and garlic. It's very good.
Ha.
One piece I can cook, okay?
Sure, yeah. How many minutes does it take?
A little bit grill is very good.
Like 1 minute maybe.
No, only 30 seconds. This wasabi.
Wasabi.
Yeah. And garlic chips.
Wow. Seems nice. Ready?
Yeah, ready. Yeah.
Ha, that's good. Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Aroması, her şey müthiş. Çok hoşuma gitti. Süper bir yemek oldu Kobe. Japonya'da aslında yapmadığım ender şeylerden biri buydu. Wagyu'nun bir türü olan Kobe en kaliteli hali aslında. Ve böyle yoğun bir günlerden çok güzel geldi. 10 numara bir yemek olduğunu söyleyebilirim. Ortam da keyifli, acele yok. Her şey güzeldi. Şimdi kalan hediyelikleri almak için Don Quixote'a gideceğim. Oradan zaten otel yakın. Belki öncesinde de bir yerde bir şey içerim. Evet, son hediyelikleri de aldım Don Quixote'dan. Tişört, magnet, bunu kendime aldım. Artık son içki içme vakti. Burada dönmek çok keyifli. Gimbal efekti veriyor.
How are you?
Good, good. Thank you.
What's your name?
Manuel.
So this is your first day here.
Second day.
Second day.
Second day. Yeah.
Where are you from?
Oh, Los Angeles.
Los Angeles.
Yeah.
And you've been before, right?
Yeah, one time 5 years ago. Yeah, I like.
Uh-huh.
Exchange rate very good right now.
<laughs> Yeah.
Very good.
Yeah. You will stay 2 weeks, right?
2 weeks, yes.
What are your plans?
No plans. <laughs> No plans. Just kind of hanging out day by day.
Uh-huh.
But Osaka in 2 weeks.
I hope you have a good holiday.
Yeah, thank you. Thank you. Cheers, brother.
Cheers.
2 weeks.
Bir bira içip otele dönerim olayı 6 birayla devam etti ve hala sonlanmadı. Başka bir yere daha gideceğiz. İçerisi keyifliydi. So we are looking for another bar, right?
Yes. One more, 3 a.m.
<laughs>
and 3 o'clock in the morning.
Yeah. Ben 5.30'da uyanacağım.
Shibuya.
Ama belki uyanmam yani. Hiç uyumam da. Baya güzel sohbetimiz var, muhabbetimiz var. İyi de keyifli geçiyor. <laughs> Şimdi otele eşyalarımı bıraktım. Gece kulüplerine çok yakındı zaten. Bir gece kulübüne gidiyoruz. Saat 3 oldu. Atom'a doğru gidiyoruz. Atom'a bir daha gideceğimi düşünmüyordum 2 gece öncesinden sonra.
Like the bar.
Evet. Aga çok güzel bir gece oluyor ya gerçekten. Unexpected ama güzel. You like the place?
Good place, good spot.
Cheers. Yeah. Okay, I'll go restroom.
4.30 oldu, mekan kapandı, şimdi aşağı iniyoruz. Hello! Hey! İnsanlar yollarda içiyor. Bir saat sonra benim de otelde olmam lazım. Atom Tokyo'yu kapattık. Burası 20 dakika sonra kapanacak ama birer içki içeceğiz. Yes brother. Saat 5 oldu, burası da kapatıyor. Mekandan çıktık. Saat şu an 5'i 5 geçiyor ve güneş doğuyor yavaş yavaş. Bu gece gerçekten beklemediğim gibi ilerledi ama keyiflerimiz yerinde. What's next?
We are looking for food. Breakfast.
Yeah, breakfast time.
Breakfast time.
A few moments later.
Saat 5.30 oldu ve ayrılıyoruz artık. Benim için valiz toplama, onun için de uyuma vakti. It's so nice to meet you.
Likewise. Good stuff. Good stuff. All night.
Yeah. I hope the best for you in Japan for 2 days.
Thank you, sir.
See you bro.
2 weeks.
Bye bye. Benim şu anki CV. Şu an belki de benim için Japonya'nın en zor challenge'ı bir saatte valiz toplamak bu kafayla.
Winter city sighs, crystal bits of snowflakes all around my head and in the wind. I'd no illusions that I'd ever find a glimpse of summer heat waves in your eyes.
Çok uzun bir günün ardından artık havalimanına gitme vakti. Saat 6.45, beklediğimden 15 dakika daha erken çıktım. Dinçim, duş aldım, valizimi hızlıca topladım ve yoldayım. Tek ihtiyacım 2 litre su.
Things will happen while they can. I will wait for my man tonight. It's easy when you're big in Japan.
Uçuş olmasaydı benim vaziyet.
Havalimanına giderken masraflardan ve seyahatin enlerinden bahsedelim. İstanbul'dan Tokyo'ya gidiş dönüş uçak bileti uçuşa 2 hafta kala satın aldığım için 2000 dolar tuttu. Tren biletleri 310 dolardı. Otellere 14 gece için 650 dolar, yani gecelik ortalama 45 dolar ödedim. Bunların dışında günlük ortalama 90 dolar harcadım. Böylece bütün gezi yaklaşık 4250 dolara mal oldu. Yüksek gözüken bu miktara rağmen Japonya Amerika'ya kıyasla çok daha ucuzdu. Günlük harcamalarda Amerika'ya göre daha rahat davrandığım ve uçak biletini son dakika aldığım için bu yüksek masraf oluştu. En sevdiğim şehir şüphesiz Tokyo oldu. Hiroşima küçük olmasına rağmen farklı bir havaya sahipti. Kyoto ise bir nebze sıkıcıydı. Keyfim Hakone'de özellikle şarap banyosuna girerken zirveye ulaştı. Teleferiğe binmek ve geyikleri beslemek de heyecan vericiydi. Gece kulüpleri ve karaoke mekanları ise eğlence doluydu.
Neon on my naked skin, passing silhouettes of strange illuminated mannequins. Shall I stay here at the zoo, or should I go and change my point of view? Forever ugly. You did what you did to me, now it's history. Things will happen while they can. I will wait here for my man tonight. It's easy when you're big in Japan. Oh, you're big in Japan. Tonight, big in Japan. Tight, big in Japan. Ooh, the eastern sea so blue. Big in Japan. Alright, hey, then I sleep by your side. Things are easy when you're big in Japan. Oh, when you're big in Japan.
Evet, böylelikle 2 haftalık Japonya seyahatinin sonuna geldik. En büyük şehirleri birlikte gördük. Tokyo'yu, Kyoto'yu, Hiroşima'yı, Osaka'yı. Buraların en sembolik noktalarına birlikte gittik. Bunun dışında sadece Japonya'ya özgü olan yakinikuları, pachinkoları, internet kafeleri, maid kafeleri beraber deneyimleme şansı yakaladık. Japonya benim hayatımda gittiğim en güzel ülke oldu. Gerçekten çok başka bir yer. Bazı mekanlara girdiğimde çok şaşırdım. Nasıl bir yer böyle dedim. Şaşkınlık dolu bir 2 hafta yaşadığımı söyleyebilirim. Hoşlanmadığım bir şey oldu mu diye sorarsanız tek şey iklimdi açıkçası. Ağustos ayında havanın sıcak olacağını biliyordum fakat bu kadar sıcak olmasını beklemiyordum. Bunun dışında gerçekten her dakikasından keyif aldım. Mükemmel bir tatil oldu. Yavaş yavaş dediğim gibi serinin sonuna geldik. Bu seriyi de tamamladık. Bu videoyu beğenirseniz, yorum atarsanız çok sevinirim ve inşallah başka seyahatlerde yeniden buluşuruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Your side, things are easy when you're big in Japan.
Yeah.
See you.
<laughs>
Eyvallah abi, görüşürüz. Kendine iyi bak.
Teşekkür abi.